Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sarı Laci Muhabbetler programında on yedinci bölümde yine tam kadro yakın bir kadroyla beraberiz. Gerçekten enteresan işler oluyor. Bazen ben bile anlayamıyorum. Yani kırk üç yaşındayım. Yani kırk üç yıldır bu, e, futbol sektörü içerisinde bir şekilde ucundan oturup izliyoruz, değerlendiriyoruz ama ya öyle bir, e, Fenerbahçe ırkçılığı var ki zaten bu ülkede. Şimdi bunun üzerine bir de Mesut Özil ırkçılığı, e, peyda oldu. Ve açıkçası ben bu meselenin, e, artık değerlendirmesini, yorumlamasını kendim yapamıyorum. Bu işi daha iyi yapacak olan sizlere bırakayım istiyorum. Şöyle bir top atayım sana Öyküm. Önce zaten hani bunun sinyalleri geliyordu ama bu sinyallerin zirve yaptığı ilk an geçen hafta içerisinde Mustafa Cengiz'in, e, evin oğlu, elin oğlu, e, gibi çok mahalle ağzıyla yapmış olduğu rezil bir açıklama ile başladı bu iş. Yani burada içinde kıskançlık, kompleks ne dersen de, e, bir de topu T F F'ye attı, havale etti. Dedi ki ırkçılık yapılıyor, ayrımcılık yapılıyor yabancı futbolcuları gibi. Gerçekten şok olduğum bir durum. Sonra Burak Yılmaz bir şekilde meseleye girdi. E, aslında hazır sözü de gelmişken arkadaşın bir
Evet. Son olarak Fenerbahçe'nin Mesut Özil transferi hakkında ne düşünüyorsun? Çok büyük bir beklentiyle e, transferi gerçekleşti Fenerbahçe'ye.
Yani e, <laughs> Mesut'a e, başarılar dilerim. E, ama e, benimle birlikte A milli takım forması altında savaşmış, mücadele etmiş arkadaşlarımla alakalı sorun varsa onları cevaplasam daha doğru bence. Ben kendisine başarılar dilerim.
falan e, nasıl prim pazarlığı yaptığını zamanında hepimiz biliyoruz. E, Burak Yılmaz'ın. Evet abi, sen bu Mesut Özil transferi sonrasında Türkiye'de futbol ekosisteminde yaşanan problemleri bir değerlendirsin Öyküm. Sonra Barış'a top atalım.
Mesut Özil e, bütün dengeleri bozacak bir transfer. Hem saha içi dengelerini, hem oyuncu kalitesi, hem taraftar beklentisi, hem de camiayı elinde tutma anlamında e, tüm ya da Fenerbahçe'ye kendini birinci derecede rakip gören takımların dengesini ve kimyalarını bozabilecek şekilde bir transfer. Mesela hafta içine dönelim. E, sosyal medyada hepimizin önüne düşmüştür. İşte çeşitli profesörler, işte yazarlar, aktivistler e, bir şekilde işi e, bu noktadan ele almaya çalıştılar. Ya işte bir oyuncu geliyor, seviniyorsunuz diye tweet atan sayın profesörümüz işte Falcao gelince aslan figürleri paylaşmıştı. Yani şey burada hani Fenerbahçe olduğu zaman konu ya futbol sadece bir eğlence, işte ülkede açlık var, kriz var, ne gerek var bir oyuncuya bu kadar para vermek tadında konuşmalar yapılıyor. Ama iş kendi takımlarına döndüğü zaman e, gayet bu işin keyfini yaşayabiliyorlar. Yani bu hafta içi sosyal medya hepimizin gördüğü gibi bunlarla çalkalandı. Daha sonra e, bugün yine başkanımızın işaret ettiği üzere e, Dedi ki biz Mesut transferini yaptık. Siz de bununla ilgili elimizden ne geliyorsa yapacağız dediniz. Hadi bakalım sıra sizde dedi. Ve ben yayına girmeden önce yüz yirmi bini sanırım gördü. yüz yirmi yüz otuz binleri gördü e, S M S sayısı. Yani iki buçuk milyon lira bahsettiğim S M S'in değeri. Yani bir oyuncu satın aldı bugün Fenerbahçe taraftarı. Bu neden kaynaklanıyor? Bu Fenerbahçe'ye olan aidiyetten kaynaklanıyor. Mesut da bakın dikkat edin, transferi ne kadar sükseli, ne kadar dünya yıldızı bir oyuncu olursa olsun öne çıkarttığı mesaj sürekli Fenerbahçe aidiyeti oldu. Ve bu Fenerbahçe aidiyetini de taraftar nezdinde de karşılık buldu. Yani şu anda tam anlamıyla aslında aradığımız noktaya gelmiş bulunuyoruz. Nedir o? Muhalefetiyle, e, destekçisiyle şu anda Fenerbahçe bir olmuş durumda. Mesut Özil transferi etrafında. Herkes bunu destekliyor. Tabii ki rakipten de bunu aleyhte, bu aidiyeti bozma çabaları var. Bunu nereden vurmaya çalıştılar? Mesut'un siyasi fikrinden ve ideolojisinden vurmaya çalıştılar. Ve arkadaş, Fenerbahçe veya Türkiye'deki hiçbir takımda oynayabilmenin ön şartı belli bir siyasi görüşe angaje olmak değildir. İsteyen istediği kişiyi destekler, istediği düşünceye sahip olabilir. Ama bunu Mesut söz konusu olduğu zaman dini duygularından vuruyorlar Mesut'u. Arkadaşlar Mesut'un zaten Fenerbahçe'ye ya da Türkiye'ye gelme sebebi bu. Dönün geçen sene Sayın Cumhurbaşkanı'yla bir fotoğraf verdi ve o fotoğraftan sonra Alman milli takımından tabiri caizse aforoz edildi. Aynı şekilde de İngiltere'de mobbinge maruz kaldı. Arsenal'de bir senedir bu yüzden forma giyemiyor. Ve şu anda dönüp arkadaşlar ben yıkılmadım, ben buradayım ve şimdi sizden tabiri caizse saha içinde intikam almaya geliyorum demesini umuyorum ben.
Türk hukukunda e, ifade özgürlüğüyle alakalı bir sıkıntı yaşadığımız için hakaret ve argo kelimeler kullanmak Türk hukukunda ceza nedeni olabiliyor. O yüzden laflarımı seçerek konuşmam lazım. Hani bu videoyu İngilizce yapıyor olsak, işte Amerikalı veya Kanadalı bir e, gruba yönelik olarak bu videoyu yapıyor olsak, hani Cem Yılmaz'ın dediği gibi Amerikalıların ünlü bir sözü vardır, bildin mi diye girer, öyle devam ederdim muhtemelen. Şimdi o yüzden laflarımı seçerek söylüyorum. Önden de açıklamasını yapayım. Türkçe dil, Türk Dil Kurumu'ndaki açıklaması haddini bilmeyip saldırganlık eden, küstahlık eden insan anlamına gelen bir kelime. Dalyarak. Şimdi bu Mesut Mesut Özil neden Türk milli takımını seçmedi? Sana ne olan dalyarak? Mesut Özil neden Fenerbahçe? Sana ne olan dalyarak? Mesut Özil neden A K P'ye ve e, Tayyip Erdoğan'a sempati? Sana ne olan dalyarak? Bak bu, bu, bu sorulara verilecek tek cevap bu.
Devam et. Hani Fenerbahçeli Mesut Özil'i e, Recep Tayyip Erdoğan'la yakın gördüğü için eleştiren camianın oyuncuları bundan üç sene önce Büyük, Büyük Türkiye için, Büyük Türkiye için mesajlaşıyorlardı.
Dal Mesajımı aldın mı kardeşim diye video çekti.
Yani bu işi kendileri yapınca bu iş bir siyasi e, angajman olmuyor. E, fakat bu işi Mesut Özil ki ne kadar yaptığı tartışılır. Çünkü demin özetledi Öküm, yaşadığı durum çok farklı bir durum Mesut'un. Yani Mesut hakikaten Türk olduğu için yurt dışında E, ırkçılığa maruz kalmış bir oyuncu. Şimdi bu durumu değerlendirdiğin zaman insan şaşkınlık yaşıyor. Şaşkınlık yaşıyor yani.
A- a- ahlaksızlığın ve omurgasızlığın vücut bulmuş halini seyrediyoruz ya. Yani günlerdir. Bu hep böyleydi ama bu omurgası yumuşak, her yöne eğilebilen insan evlatları bundan birkaç sene önce mesajımı, meşazımı aldın mı kardeşim işte ben de evet diyorum falan diye video çeken adamlar. Fenerbahçe adına ne zaman güzel bir şey yaşansa, Fenerbahçe adına ne zaman keyifli bir şey yaşansa zaten şeye alışığız biz. Hani başta Galatasaray camiası, onun dışında diğer Fenerbahçeli olmayan Fenersizlerin ya e, futbol mu konuşuyorsunuz? Ne kadar banal, ne kadar işte e, hani ülkenin bu kadar sorunu var, dünyanın bu kadar sorunu var, futbol mu konuşalım falan derdi. İşte az önce sen adını vermek istemedin. Özgür Demirtaş. Kalkmış karnınızı doyurmuyor diyor. Sana ne? Sana bu haddi kim veriyor Fenerbahçe taraftarının veya şahsen benim neye sevinip neye sevinmeyeceğime sen nasıl böyle tepeden bakıp da e, aşağılar bir yani Falcao geldiği zaman göbek atan işte kombine alacağım falan diye tweetler atan adam kalkmış bize işte karnınızı doyurmuyor diyor. Ya senden izin mi isteyeceğiz biz neye sevineceğimizi e, şey yapmak için, karar vermek için? E, tesadüfen hani demin Kubilay örneği çok doğru örnek bu arada Öykü'nün verdiği. Çok tesadüfen olmaz ya hani altı ay sonraki transfer döneminde İlkay, İlkay Gündoğan kalkıp Galatasaray'a gelse baş tacı yapmazlar mı? Abi diyorum ya omurgaları her yöne eğiliyor bu adamların. Yani böyle, böyle bir omurgasızlık yok.
Görüyor musun sevgili Barış? Nasıl sistematik çalışıyorlar? Yurt dışındaki oyuncusu da aynı şeyi söylüyor. Profesörü de aynı şeyi söylüyor. Yazarı da aynı şeyi söylüyor. Başkanı da aynı şeyi söylüyor. Bakın bir yerden düğmeye basılıyor sanki ve herkes bütün böyle kılcallara kadar herkes aynı konuyu işliyor.
Evet. Evet.
Aynı yıpratma politikasını izliyor.
Evet. Hiç çekinmiyorlar.
Ee,
Biz de buna bir reaksiyon veremiyoruz abi.
abi onu zaten biraz sonra konuşacağız. Bizim kendi içimizde de ciddi problemler var bu arada. Yani e, demin Öyküm pembe bir tablo çizdi. Mesut Özil transfer üzerine kenetlendik falan dedi ama ben Fenerbahçe içerisinde bir Fenerbahçe grubunun ya da Fenerbahçe'de gözüken bir kesimin e, Fenerbahçe'nin tökezlemesi için dua ettiğine, Fenerbahçe'nin her puan kaybettiğinde e, siyasi olarak birilerine vurmak için zaman kolladığına inanıyorum ve bu beni acayip üzüyor. Yani bu bir Fenerbahçe olarak beni acayip üzüyor. Hepimizin Fenerbahçe yönetimine ilişkin, başkanına ilişkin, teknik direktörüne ilişkin kızdığı, eleştirdiği, beğenmediği anlar ve dönemler olmuştur. Ben de zaman zaman yaptım bunu eleştirimi. Öyküm de yaptı bu eleştiriyi. Barış da yaptı. Eminim Berk de yapmıştır. Ama hiçbir gün biz Fenerbahçe'nin başarısız olması için dua eder, hazır kıta bekler durumda olmadık abi.
Evet.
Ee, Mustafa Cengiz'le ilgili şunu söylemek lazım. Önce teknik direktörü, kendi teknik direktörü yönetsin.
Önce kendi camiasına sahip çıksın. Sadece Fenerbahçe'yi vurarak, Fenerbahçe üzerine basarak, Fenerbahçe üzerinde bir polemik yaratarak kendi koltuğunu, kendi başkanlığını sağlam almaya çalışmasın. Yaptığı şey bundan başka bir şey değil. Ne kendi taraftarı ciddi alıyor, ne kendi teknik direktörü ciddi alıyor, ne kendi oyuncuları ciddi alıyor. Ya bu kadar kukla, bu kadar kurşun asker bir başkan ben ömrümde görmedim. Ama o kadar hani ishal ağızlı bir adam ki yaptığı her açıklama suyu bulandırıyor. İşte oturup tartışmak durumunda kalıyoruz diyorum.
Çok sinirlendiğim, çok rahatsız olduğum Galatasaray yönetimleri oldu. Yani biz şeyleri falan gördük. Mesut Yılmaz, Haluk Ulusoy dönemlerindeki Galatasarayları falan gördük. Her türlü oyunu yapan, her türlü Ali Cengiz oyununu yapan falan. Ama Galatasaray yönetimleriyle alakalı hep arkadaşlarımla falan da konuşurken abi saygı duymak lazım. Hani hep zeki adamlar, hep neyi ne yapacakları, nerede nasıl konuşacaklarını bilen adamlar falandı bu adamlar. Ben hiç, kırk bir yaşındayım ben de, ee, Mustafa Cengiz yönetimi kadar ne dediğini bilmeyen, bir dediği bir dediğini tutmayan, böyle şuursuzca açıklamalar yapan bir başkan ve yönetim görmedim. Sen daha birkaç ay önce Fenerbahçe yönetimine işte e, çocukların cebindeki paraya, kumbaralarındaki paraya göz diktin falan diyen bir adamın kalkıp kendi camiasıyla bile daha bunu konuşmadan, kendi hocasıyla bunu e, bir sonuca bağlamadan yardım kampanyası başlatması kadar komik bir olay ben görmedim.
Ya Burak Yılmaz'ı ben çok takdir ediyorum. Fransa Lig birde izliyorum. Lille takımında Zeki Çelik, e, Yusuf Yazıcı'yla o Türk birliğini görmekten mutlu olan bir insanım, bir spor severim. Tam böyle bakarken yani Burak Yılmaz'ın her zaman kariyerinde bir şekilde yani Fenerbahçe'nin karşısında durma isteği, Fenerbahçe'ye e, karşı aleyhine tutumu beni her zaman rahatsız ediyor. Tam böyle sempati duymaya başladım. Karşıma böyle bir video çıktı. Bir de oradaki tavrı gerçekten çok rahatsız edici bir tavır. Yani sen yani Mesut Özil'le kariyerini bir tutup e, sanki onun üzerinde bir insanmışsın gibi eleştirmeye çalışıyorsun. Hmm yapıyor böyle. Hmm, işte sorsan falan. Yani bu tavra girmene gerçekten e, gerek var mı kendini bu kadar rezil etmeye? Sadece Fenerbahçe aleyhine e, bir tavır içerisine gireceksin diye. Kendini bu duruma düşürmeye değer mi? Yani sen Fransa Lig birde Mbappe ile gol kralı yarışına giren bir oyuncusun. otuz üç yaşına, otuz dört yaşına gelmişsin. Bu için çabalıyorsun. Sen sadece Fenerbahçe aleyhine konuşacaksın diye kendini bu konuma düşürmeye değer miydi? Yani